Herkese merhabalar. Özgür Bey merhaba. Biz yine buradayız. Cumhurbaşkanı bir açıklama yaptı yine. <chuckles> Eee, bu açıklamamanın ne olduğunu şimdi Özgür Bey değerlendirecek bize. Yalıtım, e, neydi? Yalıtım desteği verdi kredi olarak. E, üç bin altı yüz ek göstergeyi zaten bekliyorduk, biliyorduk. Ya ne söyledi Cumhurbaşkanı Özgür Bey?
Sayın Cumhurbaşkanı şunu söyledi. Bu ekonomik krizin faturasını asgari ücretlilere, sabit ücretlilere kestik. Yılbaşına kadar bir bekleyeceğiz. Bir göreceğiz durumu. Ondan sonra bu kişilere zam yapacağız. Bunun dışında devlet memurlarına, devlet memuru S S K Bağkur emeklilerine enflasyon farklarını vereceğiz. Zaten enflasyon farkı hükümetin verdiği bir şey değil. Anayasal bir hak. Hatta burada TÜİK rakamlarına göre bu farkı veriyorlar.
Yani.
Yani TÜİK oranlarına göre veriyorlar bunu. O yüzden zaten memurlar S S K Bağkur emekli sandığı emeklileri enflasyon farkını Sayın Cumhurbaşkanı açıklamasaydı da alacaklardı.
Yok.
Açıklasalar da alacaklar. Sayın Cumhurbaşkanı değil, ben orada olsam Cumhurbaşkanı olarak yine alacaklar. Siz orada olsanız yine alacaklar.
Aynen.
Çünkü anayasal bir hak. Bununla ilgili şunu vereceğiz diyecekleri bir durum yok. Zaten vermek zorundalar. bir Temmuz'dan itibaren memura, S S K Bağkur emeklisine, emekli sandığı emeklilerine enflasyon farkı verilecek. Sayın Cumhurbaşkanı da enflasyon farkını vereceğiz dedi.
Evet.
Bunu beklerdim ki enflasyon farkı dışında bir refah payı da vermeyi düşünüyoruz demesini. Ama böyle bir refah payı gibi bir açıklama maalesef yapılmadı. Memurlar, memur emeklileri, S S K ve Bağkurlar için ekstra hiçbir şey yok. Normal enflasyon farkının anayasal, e, haklarından doğan enflasyon farklarını alacaklar. Gelelim asgari ücretlere ve diğer ücretlere.
Ya
Asgari ücret ve diğer ücretliler sanki bu enflasyondan hiç etkilenmiyormuş gibi, TÜİK verilerine göre bile yüz liraları beş ayda altmış beş liraya düşmüş. Yıl sonuna kadar yüz liraları yirmi liraya düşecek büyük ihtimalle bu enflasyonla beraber. Ama yıl sonunu bekleyecekler dedi. Yıl sonuna kadar, ya daha doğrusu bir Ocak iki bin yirmi üçten itibaren zam yapılacak. Asgari ücretliler ve diğer ücretlilerin, e, Allah yardımcıları olsun, hükümet yardımcı olamadı.
Amin.
Gelelim üç bin altı yüz ek göstergeye.
Ya
üç bin altı yüz ek gösterge konusunda sadece polis, öğretmen, din görevlisi ve hemşire değil, tüm devlet memurlarına altı yüz puan ek gösterge herkese verileceğini söyledi. Burada da aslında durum nedir? Şunu özetleyeyim size. Bugün Türkiye'de üç milyon devlet memuru var. Bu devlet memurlarının altı yüz baz puan ek göstergelerinin yükselmesi demek aylıklarında yüz liralık, yüz yirmi liralık bir artış olacak.
Hımm.
Örnek veriyorum, beş bin lira aylık alıyorsa beş bin lira değil beş bin yüz lira alacaklar. beş bin yüz yirmi lira alacaklar. Aylıklarında yüz lirayla yüz yirmi lira arasında bir fark olacak. Aman aman üç bin altı yüz, üç bin altı yüz dedikleri bu.
Fark olacak.
Yani.
E peki herkes de böyle mi? Hayır. Emekliliğine az kalmış devlet memurlarının ikramiyelerini ve emekli aylıklarını ve diğer emekli olmuş olan memurları da biz işin içine alacağız dedi. Yani emekli aylığı alan devlet memurlarını, yani onları da kapsadığı zaman emekli olanlar ya da emekliliği gelmiş olanlar biraz daha şanslı. Onların aylıkları bin lirayla bin üç yüz lira arasında artacak.
Anladım, anladım.
İkramiyeleri de emeklilik için artık müracaatta bulunacak kişiler. Tabii şimdi Sayın Cumhurbaşkanı açıkladı da bu yarın bu düzenleme geçmez meclisten. Cumhur, Sayın Cumhurbaşkanı açıkladıktan sonra üç beş ay sonra anca geçer. Büyük ihtimalle yıl sonuna uzar bu iş.
Eyvah eyvah. Ya ben Özgür Bey hani e,
Emekli olacak işte otuz yıl çalıştıysa yaklaşık otuz beş bin lira emekli ikramiyesini fazla alır.
hmm, budur yani. Ya bilmiyorum, yine büyük bir hayal kırıklığı. Yine e, vatandaş ezilmeye devam edecek ve hani şimdi bir arkadaşımız şey yazmış ya, Suriyeliler olsaydı çoktan sorunları çözülürdü. Hakikaten de akıllara zarar. Ya sürekli e, Bakanlar Kurulu toplantısından sonra insanları rahatlatacak, vatandaşı rahatlatacak bir açıklama bekliyoruz ve sürekli bir hayal kırıklığı yaşıyoruz.
Ama şöyle zaten Şebnem Hanım, Sayın Cumhurbaşkanı açıklamasına başladı.
Yani
Türkiye öyle iyi, ekonomi böyle iyi. Bakın biz iki bin yirmi üç vizyonunu açıkladığımızda bizi eleştirenler vardı. Ben Twitter'dan paylaştım. iki bin yirmi üç vizyonunu Sayın Cumhurbaşkanı on beş yirmi yıl önce açıkladığında eleştiren kişilerin ne kadar haklı olduklarını biz gördük. Şimdi bizim iki bin elli üç vizyonumuz var, bunu eleştiriyorlar.
Aynen öyle.
Yani iki bin yirmi üç gelmeden zaten iki bin yirmi üçte ekonomi elimizde patladı.
Tabii.
Ücretlerde bir artış yok. Yoksulluk artmaya devam edecek. Bakın siz bunu eleştirdiniz ama biz başardık demeye getiriyor. Eleştirenler haklı.
Evet.
Bundan sonra iki bin yirmi üçün hedef iki bin yirmi üçte iki bin yirmi üçe biz böyle giriyorsak demek ki iki bin elli üçte böyle sistem devam ederse vay halimize. Sayın Cumhurbaşkanı konuşmaları çelişkilerle doluydu.
Aynen.
Şöyle çelişkiler vardı. Bir taraftan da biz faizi arttırmayacağız dedi.
Evet, onu soracaktım ben de şimdi.
Faizi arttırarak biz yoksulun elinden alıp zengine vermeyeceğiz dedi. Ama bir taraftan da kur korumalı mevduatın ne kadar başarılı olduğunu söyledi. Kur korumalı mevduat kimlere yararlı, kimlerin cebini dolduran bir uygulama? Halktan alıp, halkın vergilerini hazineden alıp parası olanlara verdiğimiz bir para değil mi? Faizin başka versiyonu. Hayır, biz faizi uygulamayacağız, kur korumalı mevduata devam edeceğiz dedi.
Yani.
Ha faiz ha kur korumalı mevduat. Aslında faizi kesinlikle arttırmayacağız, biraz daha düşüreceğiz açıklaması doları biraz daha arttırmak istiyoruz açıklamasıdır. Doların biraz daha artmasını, dövizin, euronun biraz daha artmasını istiyormuş gibi Sayın Cumhurbaşkanı bir açıklama yaptı.
İşte.
Bundan sonra döviz biraz daha hareketlenir. E, o da bence son derece yanlış bir açıklamaydı. Beklentileri karşılayan bir açıklama mıydı? Kesinlikle değildi. Bana göre ben şu anda çalışan kişilerle, emekçilerle, Memurlarla, emeklilerle, asgari ücretlerle sürekli beraber olan bir kişiyim. Herkesin şöyle bir beklentisi vardı. Evet, Sayın Cumhurbaşkanı babacan bir tavırla diyecekti ki Türkiye'de bir enflasyon var. Bu enflasyon karşısında biz asgari ücretleri ezdirmek istemiyoruz. İşte asgari ücrete bin lira, bin beş yüz lira bir artış yaptık. Bunun bir miktarını sigorta priminden muaf tutacağız. Bir miktarını devlet... Ben böyle bir açıklama bekliyordum. Ama şunu söyledi, ya yıl sonuna doğru bir bakacağız dedi.
E, yani biz de evet.
Bir görelim ne oluyor, ne bitiyor. Yıl sonuna doğru. Bu enflasyonla yıl sonunu sabit ücretle çalışan asgari ücretliler ve diğer ücretliler yıl sonunu göremezler.
Yani emekliler de tabii ki hani sabit ücret.
Hadi emeklilere enflasyon farkı veriliyor.
Yani
Diyelim ki bir kişinin emekli aylığı üç bin liraysa bu kişinin emekli aylığı bin iki yüz lira artacak, dört bin iki yüz lira olacak. Ama sabit ücretle birisinin aylığı beş bin liraysa yıl sonuna kadar beş bin.
Tabii.
Asgari ücretle dört bin iki yüz lirayla çalışıyorsa dört bin iki yüz elli üç, yıl sonuna kadar değişmeyecek. Emekliler bir enflasyon farkını, bu enflasyon farkı.
İşte enflasyon farkı alıyor ama yani asgari ücretin bile çok çok altında maaş aldıkları için aynı durumda aslında. Yani hani yıl sonuna kadar dört bin iki yüz elli lira.
Şöyle, o ayrı, o tartışılır, o başka bir konu. En azından dedim ya, az da olsa emeklilere bir enflasyon farkı. Ama şöyle bir şey oldu şimdi Şebnem Hanım. Ben şunu da bekliyordum açıkçası. Bakın en ince ayrıntı. En düşük emekli aylığının ben üç bin üç bin beş yüz liraya çıkacağını düşünüyordum. En düşük emekli aylığı da iki bin beş yüz lirada kaldı bu arada.
Ya değil mi?
Yani Sayın Cumhurbaşkanı'nın konuşmasının özeti şu.
Evet, aynen öyle. Hiçbir şey.
Devlet memurlarının bir kısmına ek göstergelerine altı yüz ilave ek gösterge veriyoruz. Onun dışında memurlar, emekliler, S S K Bağkur Emekli Sandığı fark etmez. TÜİK'in açıkladığı enflasyon farkını alacak dediler. Zaten dedim ki anayasal bir hak dedim ya biraz önce.
Evet.
Bunu Sayın Cumhurbaşkanı söylemeseydi alacaklardı. Bunun yanında asgari ücretleri, diğer ücretlere zam yapmayacağız dedi. En düşük emekli aylığı iki bin beş yüz lirada kalacak dedi. E, bir müjde daha veriyorum dedi. Onu anlayamadım. Yani şimdi ortada o yok, yumurta yok.
Yalıtım kredisi.
Bir müjde daha.
Yalıtım kredisi.
Yani sanki böyle müjdeler, müjdeler olsun size. Müjdeler olsun. Sonuç şu, müjdeler olsun.
Şey.
Zammam yok. Herkes başının çaresine baksın.
Aynen öyle. Gerçekten de artık hani, e, umutların tükendiği an. E, bundan sonraki süreçte de artık zaten hani, e, Bakanlar Kurulu'nda işte böyle bir heyecan yaratabileceklerini zannetmiyorum. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ne müjde verecek diye. E, çok net bir şekilde belli oldu ki hakikaten emeklilerle ilgili o herkesin söylediği işte emeklilere büyük büyük paralar verecekler, işte E Y T'yi çıkaracaklar, işte para dağıtmaya başlayacaklar, ondan sonra seçime gidecekler kısmı bana kalırsa biraz daha böyle artık hani, e, çok da mümkün görünmüyor zannediyorum.
Bence mümkün gözüküyor Şebnem Hanım. Şöyle bir şey yapmak istiyorlar.
Öyle mi diyorsun? Buyurun.
Ama bunu yapamayacaklar. Keşke yapabilselerdi. Enflasyon düşük olsaydı da halk perişan olmasaydı yapılması mümkün olabilirdi.
Şunu yapamayacaklar. Yıl sonuna kadar biz böyle devam edelim. Yıl sonunda asgari ücrete iyi, sağlam bir zam yaparız.
Hı hı.
Emekliye sağlam bir zam yaparız. üç bin altı yüz uygulamasını bir bir iki bin yirmi üçten itibaren geçiririz. E Y T'yi de çıkartırız, seçime gideriz. Erken seçim falan olmaz. Seçim zamanında olur. Hükümet de Şubat ayına doğru işte zamlar sonrasında seçimin takvimini açıklayacak. Zamanında da seçim yapıyoruz diyecek. Tüm kozunu iki bin yirmi üçün başına bıraktı. Ama millet iki bin yirmi üçün başına kadar dayanabilir mi?
Evet.
Onu bilmiyor.
Çok zor. Yani çok zor görünüyor. Eee, inatla işte sizin de söylediğiniz gibi faizle ilgili, eee, kararım kesin diyor. Eee, bir süre sonra aynen dediğiniz gibi işte dolar yükselmeye başlayacak. İşte, eee, biz daha da fakirleşmeye devam edeceğiz. Allah sonumuzu hay-, hayır etsin. Allah hepimizin yardımcısı.
Mesela kira artışlarıyla ilgili de bir şey söylemedi Şebnem Hanım.
Çok böyle Nasıl?
Kira, kira artışlarında sabit.
Yok hiç, hiç, hiç onunla ilgili hiçbir şey söylemedi.
Şu anda kira artışları yüzde kırk.
Evet.
Bir dahaki ay kira artışları yüzde elli olacak. Yüzde altmışa doğru çıkacak.
Evet.
Bir sonraki doğru belki
Güya onunla ilgili bir, evet, bir ayarlama yapacaklardı, bir denge yapacaklardı, bir karar alacaklardı.
sabit tutacaklardı diye bir beklenti vardı.
Sabit tutacaklar. Hiç öyle bir şey yok.
Dediğiniz gibi
Yalıtım desteği verdi Özgür Bey. Yani yalıtım desteği de destek değil. Yani yalıtım için, apartmanınızı yalıtım yapmanız için kredi verdi Cumhurbaşkanı.
kredi.
Yani daha, evet.
Sağ olsun, var olsun. Teşekkür ediyorum.
Kışın daha az doğalgazı yakın diye, daha fazla doğalgaz parası ödemeyin diye yalıtım desteği verdi. Allah razı olsun. Ne diyelim yani.
Yani hükümetin, bakın AK Parti iktidar olduğu günden bugüne kadar en başarısız açıklaması, en böyle, e, açıklaması karşılığı bulmayacak, halkı daha çok kızdıracak, içi tamamen boş, şişmiş bir balona böyle iğne bir battı ve balon patladı.
Evet. Evet.
Şu ana kadar hiç bu kadar kötü bir açıklama ben AK Parti'den izlememiştim açıkçası.
Gerçekten öyle. Bu, bu kadar anlamsız ve boş dediğiniz gibi. Yalnız Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da bu yaptığı konuşmada hiç de mutlu görünmüyordu. Çünkü normalde hakikaten yapmış oldukları ve kendilerinin başarı olarak addettikleri, e, icraatlerini anlatırken daha böyle bir heyecanlı, yüzü daha canlı, e, daha böyle bir tonajlı konuşurdu.
Evet.
Yani farklı tonlardan. E, konuşmasında hiçbir şekilde bir tonlama yoktu. Çok ilginçti bu bana kalırsa. E, gerçekten kelimelerde tonlama yapmadı, vurgu yapmadı hiçbir şekilde.
Tabii yazılmış metini okudu.
Dümdüz.
Orada çok önemli, bakın Şebnem Hanım unutmadan söyleyeyim, çok önemli bir şey vardı orada.
Ama işte diyorum ya.
Dedi ki bu fiyat artışlarının önüne nasıl geçeceğiz biliyor musunuz dedi. Karadeniz'de bulduğumuz gazı işlemeye başladığımızda fiyat artışlarının önüne geçeceğiz dedi.
Evet.
Yani Karadeniz'de, e, o gaz tam anlamıyla çıkacak, işlenecek, Türkiye para kazanacak ve fiyatlar düşecek.
Evet, duydum.
Tabir yerindeyse ölme eşeğim ölmeye gitti bu iş.
Yani. <unintelligible>
Yani çok zor, işimiz çok zor.
Aynen öyle.
Sayın Cumhurbaşkanı keşke böyle bir açıklama yapmasaydı. Yani Karadeniz'de bulduğumuz gazı işlemeye başladığımızda zaten fiyatlar kendiliğinden düşecek.
Evet.
Ya Karadeniz'de daha gaz bulup bulmadığımızı da net olarak bilmiyoruz.
Yani rahat. Tabii canım, yani, e, dediğiniz gibi çok boş, anlamsız ve bana kalırsa kendisinin de okumaktan hoşnut olmadığı bir metindi. E, kendisi danışmanları da artık şaşırmışlar ne diyeceklerini. Bence öyleydi yani. Yani hakikaten öyleydi. O da çok mutsuzdu bu metni okumaktan ama, e, işte bilmiyorum ya, diyorum ya hani, e, çok önemli bundan sonraki süreçte artık hem seçim sathına girildi, e, iki bin yirmi üçte de olsa Kasım'da da olsa fark etmez, artık bir seçim süreci yaşanacak Türkiye'de. E, ve nasıl toparlayacaklar oylarını bu şekilde?
Kesinlikle.
Toparlayamayacaklar. Yani vatandaşa hiçbir şey vermeden, vatandaşı açlığa, yokluğa, yoksulluğa mahkum ederek ve bunu hani çok kararlı bir şekilde yaparak, yani işte, e, faizleri yükseltmeyeceğim, işte ekonomik programımız dediğinde hiçbir şey yok ekonomik programda. Dolayısıyla, e, kendi oylarını nasıl toparlayacaklar? Toparlayamayacaklar. Bunun hesaplarını hiç yapmıyorlar mı bu açıklamaları yaparken? Ben de bunu anlamıyorum. Yani neye güveniyorlar? Ya sonuçta tekrar yeniden tek başına iktidar olmak isteyen bir cumhurbaşkanı var karşımızda. Ama bütün bu hamleler kendisine oy kaybettirmekten başka bir işe yaramayacak. Ya bunu hesaplamıyorlar mı? Bunu da hiçbir şekilde anlamış değilim yani. Bilmiyorum ne dersiniz ama.
Vallahi Şebnem Hanım, siz de güzel özetlediniz. Herkes izledi. Televizyonların başına geçti. Ben sessiz böyle ofisimde açtım televizyonu, not defterimi aldım. Tek tek notlarımı yazayım, paylaşayım dedim. Sayın Cumhurbaşkanı konuştuktan sonra ben Twitter'da paylaşım yapmaya başladım. Bu e, paylaşımlarda da yani ne paylaşacağımı şaşırdım. Sayın Cumhurbaşkanı işte bir taraftan Karadeniz'de gaz bulacağız diyor.
Evet.
Bir taraftan diyor ki işte faizleri zaten biraz daha düşüreceğiz diyor. Biz diyor yoksuldan alıp zengine vermek istemiyoruz ama kur koruma mevduat dedi, iyi oldu dedi. Ya o da bir faiz zaten ama adı konulmamış bir faiz.
Evet. <unintelligible>
E, şu anda ekonomi modelimiz çok iyi dedi. Dünya bu ekonomik modelimize hayran kaldı dedi.
Evet.
E, işte ekonomik terimleri kullandı ama ekonomik terimlerin hepsi birbiriyle çelişen açıklamalardı.
Aynen.
Bir söyledi, bir söylediğini aslında tutmayacak terimlerin birbirine girdiği bir açıklamaydı. Çok bence basit e, bir açıklama. Yani işin özeti şu oldu. Dedi ki e, biz üç bin altı yüz ek göstergeyi altı yüz olarak herkesin arttırdık. Tüm devlet memurlarını arttırdık. Onun dışında da başka bir şey yok.
Yani elle görülür, elle tutulur, gözle görülür hiçbir açıklamanın olmadığı, sadece e, bir hayal kırıklığı yaratan, bizleri de televizyonun <laughs> karşısına dikti.
Evet, öyle.
Ya çok da işim de vardı. Ben de bekledim.
Yani, yani aynen. Yani şöyle Oğuz Bey
Şimdi yarın ben gün boyu, yarın K R T'de, Tele bir'de, diğer kanallarda bu konuları ben değerlendireceğim.
anlatacak artık.
Büyük, e, herkes de şu anda iletişim içindeyiz zaten.
Evet, Oğuz Bey'in dediği gibi.
Televizyonları arıyorlar. Yarın biz bunları değerlendireceğiz.
Aynen.
Ama ilk önce bizim anlattıklarımız ilk önce E T V'de ve bizim Özgür Erdursun kendi YouTube kanalımda olur. Biz de size şimdi buraları anlattık.
Aynen.
İnanın benim bu anlattıklarımı siz e, bizden çok sonra dinlemeye devam edeceksiniz. Bizim bugün söylediklerimizi siz üç ay beş ay sonra başkalarından duyacaksınız.
Aynen öyle. Oğuz Bey'le o zaman mesajıyla şeyi kapatalım yavaş yavaş. Diyor ki Nasrettin Hoca demiş ya, dikenli tel çekerim, koyunlar geçerken yünleri takılır. Ben de toplar iplik yapar satarım. Erdoğan'ın anlattıkları aynen budur diyor. Ee, hakikaten.
Oğuz Bey, aynen örneğinize yüzde yüz katılıyorum. Çok da güzel bir örnek oldu.
Yani. Peki Özgür Bey, çok teşekkür ediyorum. Ee, sağ olun, var olun. Yine bizi aydınlattınız. Ee, hakikaten de şimdi şimdiden sonra artık televizyonlarda e, yorumlarınızı izlemeye başlayacağız bütün kanallarda muhtemelen ama önce biz verdik. E T V Türkiye ve Özgür Erdursun'un kanalını takip etmeyi, abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. İyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın Özgür Bey.
Hoşça kalın. İyi akşamlar diliyorum.
Görüşürüz. Kolay gelsin size. Görüşürüz. Sağ olun.
Sağ olun.